üç numaralı dairelerin ne gibi özellikleri oluyor ve burada yaşayan insanlar nelere dikkat etmeli sizce?
Şimdi üç nolu daireler aslında pozitif yansımalarında çok şanslı evlerdir bir kere. Yani üç gerçekten çok ciddi şans getirdiği gibi enerji getirir, hareketlilik getirir, kişinin yaşamına bir dinamizm katar. Dolayısıyla bu dinamiklik kişinin e, karakteristik yapısında ve ailenin içine nasıl etki eder? E, iyimser bir ruh hali. Şimdi düşünsenize, hareket halindesiniz, geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, arkadaşlarınızla dışarıda buluşuyorsunuz, kendi hobilerinize zaman ayırıyorsunuz. Bakın bu sayı hobilere zaman ayırmayı gerektirir çünkü. E, hareketten bereket doğar derler ya atalarımız. Gerçekten öyledir. Ve bu bereket işte nerede veriyor bu bereketi? Maddi açılardan tabii ki veriyor. Burası ayrı bir konu. Ama burada asıl bereketi neşenizden veriyor. Yaşamın içinde sizi daha iyimser bir ruh haline sokuyor aslında. E, iyimser bir pencereden baktığınız vakit zaten yaşamınızda birçok şey kolaylıkla hasıl oluyor. O yüzden üç evleri pozitif çalıştırıldığı vakit üç daireleri kişilerin şöyle çok da ayrıca süslülerdir. Giyinmek, kuşanmak, süslenmek, takılar takmak, takmak takıştırmak, hanımlar böyle süslüdür. Ee, birçok hobi vardır evde. İşte birisi taş boyuyordur, öbürküsü bir enstrüman çalıyordur. Ee, bir diğeri e, hiçbir şey bunları yapmıyordur. Örnek veriyorum, bir dans organizasyonuna katılmıştır ya da bir zumba yapıyordur. Bakın dansı da çalıştırır çünkü hareket enerji veriyor bakın kişiye, kişilere. Dolayısıyla hareket getirdiği için e, bunu ve ifadenin de sayısı olduğu için e, bunu duygusal ifadenin yansıması sanatsal bir yönden de olur. E bunu resim yaparak, bir taş boyayarak, işte bir e, dans organizasyonunda ya da bir kursunda bulunarak e, ya da hiçbir şey yapmadığı bakın buradan kendini konuşarak ifade etmesini ya da kendini yazarak ifade etmesini, öyküler yazmak, romanlar yazmak ya da en minimalist çok iyi bir günlük tutmak mesela, değil mi? Ya da yaşamının içinde kendini çok iyi ifade edebildiği fırsatlarla karşılaşmayı getirir bize. E, ve konuşarak bakın e, yine e, konuşarak kendinizi ifade ederek e, para kazanmanız, benzer bir iş yapmanızı e, vesile kılar. Dolayısıyla çok ifadenin sayısı olduğu için e, güçlüdür. E, ve dediğim gibi birçok alanda sizi hobilere yönlendirir. Sizin profesyonel bir işiniz var, evet, ama burada üç gölgede zihin manipülasyonları getirir. Zihni çok çalıştırır, hayal gücü kapasitesi çok artar. Zaten hayal gücü kapasitesi arttığı için bakın sanatsal bir yere akıtmak durumunda kalıyor. Elini ve dilini çalıştırması gerekiyor kişilerin bu evde. Peki hep mi işte bu söylediğim gibi sanatsal aktivitelerle yapacak? Hayır. Bazılarına bakıyorum ki gözlemliyorum.
E, ev hanımı o e, daireye gelene kadar işte belli aşamada yemek vesaireyle uğraşıyordu. Buraya geldikten sonra bakıyorum turşular yapıyor, hiç bugüne kadar denemediği yemekler yapıyor, ne bileyim işte bahçesini ekiyor, biçiyor, balkonunda ufak tefek çiçekler yetiştiriyor, ne bileyim bir elinde yapabileceği bir işleme yapmaya başlıyor, boncuk diziyor. Örnek veriyorum, yani hobi düzeyinde bunların yapılması zaten e, gerekli ve enerji de bu yönde desteklediği için kişi kendi yeteneğiyle buluşuyor. Hep mi peki profesyonel bir alana taşıması gerekiyor bunu? Hayır. Hobi düzeyinde tutsun. Neden? Çünkü zihni çok çalıştırdığı için, bakın imajinasyonu çok arttırdığı için ne yapıyor burada? Biraz manipüle edebilir kendisine. Kendisini ve ev halkını ve çevresini manipüle edebileceği etkiler getirebilir. O yüzden zihni burada bir yere odaklamak, o hem kendinizi manipüle etme hali hem de biraz kurmayı çalıştırır, hem de böyle döndürmenizi, işte bir konuya çok takılmanızı ya da kavga enerjisini, değil mi? Çünkü dili verir, dilinin bıçak gibi çalışmasına, evde evdeki bireylerle ya da partnerle ya da çocuklarla tartışmalar, kavgaların önüne geçmek istiyorsanız bu dairede mutlak eliniz ve diliniz hayra çalışsın arkadaşlar. Bir şeyler yapın. Diliniz, dilinizden güzel şeyler çıksın, elinizden güzel şeyler çıksın, eli çalıştırın. Dolayısıyla keyifli, şanslı, sanatsal ee, bir evdir ve pozitiften çalıştıranların hepsini gözlemliyorum. Yani bol kahkahanın, bol neşenin e, olduğu, hayal gücü potansiyeli çok çok güçlü olduğu için arkadaşlar ne düşündüğünüze çok dikkat edin. Tasarımınızda da bir etki varsa eğer düşündüğünüzün e, çok kısa sürede önünüze çıktığını gözlemleyeceksiniz. E, hayal gücü kapasitesini arttırıyor. O yüzden bu evde bence bol bol meditasyon yapılmalı. Ne ile ilgili meditasyon? Yaratım meditasyonları. E, gerçekten birçok hayalinizle sizi buluşturan etkilerle karşılaşabilirsiniz bu dairede.
Çok teşekkür ederiz Nazife Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.